Süper. Şimdi yine gazeteden kelebekler kestik. Bir tepsi boyayacağız.
Hı hı.
Bugün bu tepsimizi de birine hediye edelim.
Edelim.
Edelim. Şöyle şöyle kelebeklerimiz var. Bunları nasıl kestik dersek. Sibel çok güzel bir bordo boyadı. Bordoyu çok seviyorum. Şöyle üstüne koy istersen.
Şöyle.
Nefis bir bordo. Vişne rengi gibi.
İsterseniz de şöyle renkli kısmı da kullanabiliriz. Böyle kullanabilir.
Evet, aman aman onda bir şey olabilir.
Ay pardon. Yok.
Döndür, arkasını döndür.
Peki. Şöyle olur.
Tamam bak çok güzel. Her türlü renk var.
Şöyle olur. Hı hı.
Böyle koyu renkler üzerinde çok güzel. Bunun verniği nasıl olmalı Sibel sence?
Bunun verniği istersek o 50 kat vernik de yapabiliriz. Ama her zaman hep aynı şeyi belki söylüyorsunuz diyecekler ama o su bazlı parke verniği. Yani o kullanım açısından olur.
Bunda ne varsa onu sürelim bence.
Tiner evet bu.
Bu da o.
Tiner gerektirmiyor, koku yapmıyor. Fırçamızı suyla rahat yıkayabiliyoruz. Ya sprey vernik, yani bizim tercih ettiğimiz iki vernik türü bu.
Evet, 50 kat vernik sürülebilir kıvamda olanlar da çıkmış, çok güzel.
O da olur. Hı hı.
Şimdi şuradan biraz bir kesme göstermek istiyorum.
Şunu da vereyim. Dergiler de var.
Şöyle ayarladık. Sayfaları nerede?
Dergiler burada.
Dergiler orada.
Burada.
Bunlar gazete sayfaları. Şöyle şöyle ayarladık, nasıl kesiyoruz. Buna kelebek mi keseyim?
Kartuşu çıkarayım mı?
Buna kuş ver Sibel. Buna kuş yapalım.
Kuş mu vereyim? Tamam. Kuş da olur. Şu çiçeklerden isterseniz biraz araya serpiştirebiliriz. Buyurun, kuş burada.
Evet, biraz kuş şey. Şimdi bu tepsiyi de boyayacak mıyız?
Evet, onu da şeye boyayacağız. Bu saks maviye boyayacağız. O tepsiyi de.
Evet, şu şekilde buna göre ebatları kesiyoruz. Mesela bundan kuş yapalım diyorum. Biraz daha koysa mıydım? Neyse, bunu böyle keselim.
Yok, kağıt. Ha.
Evet, kuşlarımız şöyle. Bakın. Biri böyle, biri böyle. Pek çok kuşumuz oluyor bir anda. Pek çok yerde kullanabiliriz. Bu kartuşlar önemli bu yaptığımız işte. Kuşlarımız şöyle. Şimdi bu tepsiyi boyayacağız. Sibel çok güzel bir mavi hazırladı. Mavinin üstünde de bu gazete kağıdı çok güzel duruyor. Şunları da atmayabilirsiniz. Atmadığınız zaman bunlar da stencil yerine geçebilir. Şimdi bir de şey demişti seyircilerimiz geçenlerde böyle bir iş yaptığımızda. Bu kelebek mi?
Bu kelebek, evet. Çıkartayım mı?
Kelebek mi çiçek mi keseyim bundan?
Bence isterseniz kelebek keselim gene ya.
Kelebek keselim, evet.
Hı.
Şimdi bunun üstünde bir kelebek var ve içinde, şurada elimi fazla bastıramıyorum, bıçaklar var. O bıçaklar bunları kesiyor. Şimdi koydum. Şöyle yaptım.
Her türlü materyali kesebiliyoruz. Bunun kartuşları önemli. Makineyle bizim hiçbir alakamız yok. Makineyi internetten seyircilerimiz araştırıp bulabilirler. Markasını daha önce de yayınlamıştık. Biz de öyle sizler gibi satın almıştık bunu. Kartuşlar önemli burada. Şimdi bakın kelebekler çıktı renk renk. Yani şöyle koyayım yine. Şuraya açayım. Bakın.
Peki acaba renklerden mi yapıştırsak buna?
Vallahi çok güzel oldu. Renkli de olur. Şu maviler falan çok güzel çıktı. Biraz gazete.
Maviler, pembeler.
O da olur, o da olur. Nasıl istersek. Her zaman da biz bunları böyle keser, hazırlarız ve saklarız. Ona onu yap Sibel, ona onu niyet ettik.
Tamam, tamam oldu. Tamam.
Niyet ettiğimiz şey <laughs> bozulmasın. Şimdi neyle yapıştıracaksın? Sen yapıştırmaya geç.
Yine dekopaj tutkalıyla yapıştıracağız. Bunu bir kat boyadık su bazlı boyayla.
Evet.
Sonra kuruduktan sonra güzel sünger zımparayla her tarafını, bilhassa da şuraları, çünkü buraları sert oluyor. Bu medefe bir tepsiydi, Derya'nın boyadığı gibi, şu an boyanmamış hali öyleydi. Bir kat kurudu.
Öf.
Daha evet.
Sibel bu renk de yıkılıyor yalnız.
Sonra bu zımparayla zımparaladık. Bir kat daha boyadık. Şimdi artık yapıştırma aşamasına geldik. Onun için de şuradan şeyi alacağım.
Evet. Zımpara çok önemli. Zımparayı hani es geçmemek lazım. Çünkü bunu ya kendiniz kullanacaksınız ya birine hediye edeceksiniz. Bence zımparasını mutlaka çok güzel bir şekilde yapmak lazım. Şu kolları biraz toplamak lazım.
Şu arkasına sürüyorum tutkalı. Gazete kağıdı olduğu için incecik. Bu hiç şey de yapmayacak. Normal dekopaj kağıtlarındaki bir kod farkı da yapmayacak.
Eğer bir şeyin fotokopisini de çektiriyorsanız böyle yapıştırmak için lütfen onları ince kağıda, incecik bir kağıda çektirin ki yapıştırdığınız yüzeyde kalınlık yapmasın.
Fotokopi çektirdikleri yeri söylesinler. En ince gramajdaki kağıdı rica ediyorum diye. Çünkü onlar genelde kalına çekiliyor.
Evet. Şimdi ben de uzun zaman ahşap boyama kursuna gittim. Ona da hevesim oradan. Benim çok sevgili hem arkadaşım hem hocam Hafize Manav'a da teşekkür ediyorum. Bilgiler unutulmuyor gerçekten. Her zaman çok güzel bir atölyesi vardı. Biz de arkadaşlar oraya gider. Aynı sitede oturuyoruz. Ve çok iyi bir hocadır. Eli çok iyidir Hafize'nin de, hatırlar mısın şeylerini?
Evet, evet.
Ne kadar güzeldir.
Yani biraz bilgi de gerekiyor.
Gerekiyor, evet.
İleride. Bakayım Sibel, görüyor muyuz şimdi?
Şu şeylerini yapıyorum.
Vay.
Şöyle gözünü yapıp sonra şunun üstüne de kendi bordosuyla birkaç böyle şey fırçayla ince desen yapalım diyorum. O çünkü onu boş kullandım. Bunlar yazılı. 3 tane kelebek.
Hı hı.
Onda yazı yok. Onun üstüne desen yapalım diye öyle bıraktım. Bu elimdeki boyutlu boyayla da yapabiliriz onun üstüne desen.
Evet. Evet.
Sonra buralarına parmak yaldız geçeceğiz.
Bordo da olur.
Olur.
Dediğin gibi.
Hı hı.
Ne deseni yapmayı düşünürsün mesela?
O daha küçük şey böyle hani tezhipte yaptığımız haliç işi gibi.
Ha, anladım. Evet.
Küçük, ince şu kanatlarına desen yapalım bordoyla.
Ay çok güzel oldu.
O da öyle olsun.
Gerçekten çok güzel oldu. Evet, çok beğendim. Bu makinayı bize çok soranlar oldu geçen haftalarda yaptığımızda. Ama makineyi ismini yazdık oraya. Bugün yine yazar arkadaşlarımız koydukları postun altında paylaşırlar. Makine çok uygun ama içine ne alacağınıza, yani kartuşlarından ne alacağınıza lüzumsuz bir şey almayın. Çünkü makine kadar fiyatı var kartuşların. O zaman da söylemiştim. Lüzumlu bir şey. Yani sizin sevdiğiniz bir tane deseni alsanız. Mesela öbürü de çiçekli. Var mı kesmediğimiz bir şey? Bir tane de çiçekliden keseyim ki hani. Şurada var.
İsterseniz renkli kağıtlarımız da var. Ha var, onlar da var.
Çiçek şu muydu?
Evet Derya Hanım.
Galiba. Çiçeği keseyim. Ben mesela çok lüzumsuz kartuş almışım zamanında. Onlarla hiçbir şey yapmıyoruz. Şimdi çiçeği de bir tane göstereyim. Kumaş kesebiliyoruz. Kağıt kesebiliyoruz. Pardon. Evet. Şöyle yapayım. Bakın onları da yine şu yüzeyde göstereyim. Bir de küçük çiçeği var. Şu şekilde. Buradan kağıtlarımızdan, kağıt olursa ayrılması daha da kolay oluyor. Bakın. Bunları da yine gazetelerden de yine böyle şeyleri seçtik. Değil mi Sibel?
Evet. Yani gelişi güzel, öyle kesmedik.
İşimize gelişi güzel de yapmadık. Oradan gazeteden de ne yapmak istiyorsak onları o şekilde yaptık. İsteyen bir izleyicimiz olursa istersen buradan çiçekti, kuştu paket yapıp öyle de göndeririz. Kendi yaptıkları bir şeye de kullanabilirler. Bakayım Sibel.
Şöyle bir şeyler yaptım ama
Aa, olay oldu. Evet, şimdi olay çok başka bir boyut kazandı.
şuraya gelip iki yaprağı şurada.
Bravo. Şuraya doğru da git Sibel.
Hı hı, şuradan da geleceğim. Burada birleştireceğim iki dalı.
Olay oldu. Çok güzel.